gelen vilayetimiz tarihi hazineler binbir çeşit şifalı sular ve kaplıcalar diyarı Manisa Ama çok hırpalamayın! O vesikayı ancak onun sayesinde elde edersin! Tabii hemen yapacak değiliz patron, sırası gelince! <laughs> İşi kavramaya başladın! Hadi göreyim seni! Metin bütün dikkatini toplayarak gayet kuşkulu ve gayet ihtiyatlı davranıyorsa da... ...Karşı tarafta çok kurnaz hareket ediyor! Ee, tevekkül edememişler, su uyur, düşman uyumaz diye! Şu neye soralım. soralım. Bey kardeşim, Manisa'nın meşhur tarzan nerede acaba? Top atmak için daha çıktı. Ha. Neredeyse biraz sonra parka gelir. Bekleyelim! Çok güzel! Eh, teşekkür evet, ederiz abi. Eyvallah! İyi ki parka girdik. Bak, Metin burada! Hmm. Hamdi Sarı yok abi! Bu sabah İzmir'e gitmiş. Ne şans! Sonra Metin abi, tarzanı da bulamadık. Top atmaya gitmiş! <laughs> Otur, bir çay iç! Ben yazımı yazıncaya kadar gitti Mamma sıcakmış, elim yandı be! Metin abi, size bir şey soracağım ama, hoş görün! İstanbul'daki sevgilim burnunda tütmeye başladı. Ne zaman döneceğiz? <laughs> İşimiz ne zaman biterse, o zaman döneceğiz Abdo.